Kardeşlik bitmeli, hukuk başlamalı.
Peki bu kalite nedir abi?
Ben hukuk...
8 yıl önceki bu yenisini aç. La! Thumbnail'de spoiler var. Hapşurtmam lazım kendime bir saniye. Ah.
Kardeşlik hukuku ihaneti barındırmalı.
Hep beraber. Üçüncüyü de hapşurursam.
İşin içine ihanet girdi mi, kardeşlik bitmeli, hukuk başlamalı.
Gelsin mi üçüncü de? Gelsin üçüncü de gelsin.
Ben hukuk istiyorum. Kanun istiyorum. Ceza istiyorum. Hukuk. Benim yaptığım işi kardeşim benden izinsiz yapamaz. Kanun yaparsa bunu öğrenirim ve cezalandırırım. Ceza ise kan dökmek değil, kendi kanında boğmaktır.
Üçüncü RP değil lan. Harbi hapşurtabiliyorum kendimi. Hı. Bu niye rezilosyon böyle? <laughs>
Ben Ziya kardeşimle aramızdaki kardeşlik hukukuna bugüne kadar halel getirmedim. O da getirmedi.
Eyvallah.
Kardeşlik hukuku gerektirir ki benim kardeşime ihanet edenin ben de karşısındayım.
Ben de VIP'teyim.
Konseyimizi bir arada tutan şey sadakat olmuştur. Bir sadakatsizlik vuku bulduysa bu Ziya abiye karşı değil, bize karşı yapılmıştır.
Aynen. Çok sadıksınız.
Sehem meselesi bize çok kan kaybettirdi. İtibar kaybettirdi. Bu kadar küçük bir meseleyi burada tartıştığımıza inanamıyorum.
Küçük bir mesele mi?
Ben tartışmaya tartıştırmazdım. Bitiriverirdim. Lakin aramızdaki kardeşlik tartıştırıyor. Lan ben senin onuruna ya da itibarına bir zarar mı getirdim ki? Sen bana kansızlık ettin tombalacı.
Hadi bakalım. Altılı masa olur.
Abi estağfurullah.
Anlayamadım.
Benden bahsettiğinizi ismimi kullanmasaydınız anlamazdım.
Benim salağa yatış.
Senin karının ismini duymasaydım, senin yaptığına inanmazdım.
Benim veya ailemin uçaksavar işiyle bir alakası yok. Ama karımın İsrailli olmasından ötürü bu lekeyi taşımam bekleniyorsa yanılıyorsunuz.
Irkçılık kartını mı oynuyorsun gerçekten?
Samuel'in milliyeti, dini bizim kardeşliğimize engel değil. Ama bu alemde karısının lafıyla, adıyla iş yapan adam karı muamelesi görür.
Peki. Özür dilerim. Bakayım. Özür dilerim.
Kardeşlik üstüne söylediğin her şeye katılıyorum.
Hı hı.
Ama hiçbir kardeşimin haksız yere suçlanmasını istemem. Tombalacı için söylediğin sözler çok ağır. Sen ağır laf etmek için acele etmeyen bir adamsın.
Yürüyemiyor taşaktan ziyebab.
Bu işi tombalacının yaptığına dair kanaati edindiğin mecrayı bizimle paylaşır mısın?
Tabii ki. Ortağı İplikçi. İplikçi dedim, şu anda damadım
Manik Mümtezel kafam çok güzel.
<laughs> Marpa hoş geldin. Birinci yıl kutlu olsun.
Çakır'ın kontrolü altında güvendedir. Bu SHM'in finansörü İplikçi. İsrail'le konuşup malları sipariş edenin tombalacının karısı olduğunu öğrenen İplikçi. Peki tombalacı ne yaptı? İplikçi öldürmeden önce gitti, bütün parasını ondan istedi. Ve benim onu öldürteceğimi söyledi. Ömrü hayatımda hiç bu kadar aşağılanmadım. Bütün bunları yapan adam karşımda oturuyor ve hala yaşıyor.
Hayal dünyasında yaşıyorsun. İyice bunadın.
Otur yerine.